Herkese merhaba sevgili izleyenler, ben Ayhan. Bugün yanımda Cuppon markasının fotoselli kapısı var. Ancak kilitli konum anahtarı olan bir modeli. Gelin şimdi birlikte detaylarına bakalım. Evet, burada küçük bir demo ürünümüz var. Bu ürün üzerinde neler var? Şimdi sizlere onları göstereceğim. Burada ön kapağımız şu an takılı değil. Normalde bu taraf içte kalan taraf. Şurada bir açma kapama anahtarımız var. Ürünümüze elektriği oradan veriyoruz. Hemen yanında bir enkoderli motorumuz var. Bu motor aslında kapının açma kapama hareketlerini sağlıyor. Burada bir mikro işlemci kontrolcümüz var. Manuel kontrol panomuz var. En çok işimiz birazdan burada olacak. Kurulum vesaire de buradan yapacağız. Onun dışında kapımızın çalışmasını sağlayan burada kayışlarımız var. Bu kayışlarla aslında kapımız hareket ediyor ve kapıların yumuşak hareket etmesini sağlayan, aynı zamanda da çok hızlı bir şekilde hareket edebiliyor. Bu hareketi sağlayan da burada iki tane, burada iki tane, yani bir kapının üzerinde toplamda dört tane tekerlekli mekanizmamız var. Burada da kilitli konum anahtarımız mevcut. Şimdi buradaki tuşları da birazdan inceliyor olacağız. Şimdi kurulumumuzu yapacağız. Kurulum için manuel ayar modülüne gidiyoruz. Burada bir set tuşumuz var. Bu set tuşuna yaklaşık üç saniye kadar basılı tuttuğumuzda cihaz aslında kendini ayarlamaya başlıyor. Kenarlardaki stop noktalarına kadar gidip kendi mesafesini ölçtükten sonra kurulum tamamlanmış oluyor. Burada bir statü ışığımız var. Şu an cihazda elektrik var ve kurulum yapılı değilken burada ışık yanıp yanıp sönüyor gördüğünüz gibi. Basılı tuttuğumda bu ışık sabit bir şekilde yanıyor. Kurulum boyunca yanık kalıyor. Kurulum bittiğinde ise sönüyor. Şimdi kurulum için set tuşuna üç saniye kadar basılı tutuyorum. Bip sesini duyduğumda elimi çekebilirim. Şimdi kenarlara gidip kendi konumunu belirleyecek. Evet, ışığımız söndü. İki defa da bip sesi geldi. Bu bittiğini gösteriyor. Gördüğünüz gibi şu an ışığımız yanmıyor. Artık ayarımız tamamlandı. Artık buradaki kilitli konum anahtarını kullanabiliriz. Kilitli konum anahtarı ile ilgili şunu göstermek istiyorum. Bu anahtarı buradan çıkarttığımızda bu sistem artık çalışmaz hale geliyor. Anahtar üstünde takılıyken sadece sistemimiz çalışabiliyor. Buradaki tuşlar bu sürekli açık modu. Buna bastığınız zaman kapılarınız sürekli açık kalıyor. İkinci tuşumuz ise sürekli kapalı modu. Öndeki radarda, arkadaki radarda bu şekilde çalışmıyor ve kapımız sürekli kapalı kalıyor. Üçüncü tuşumuz radarlar aktif mod. Yani hareketi algıladığında ön taraftan da arka taraftan da açılabilen mod. Dördüncü mod ise tek taraflı çıkış yapabileceğimiz mod. Yani girişe izin vermeyip sadece içeriden dışarıya çıkışa izin veren mod. Onun dışında burada bir de kış modu butonumuz var. Bu butona bastığımız zaman kapı normalde açıldığından biraz daha az açılıyor. Şöyle gösterelim. Bu şekilde daha az açılıyor ki içeriye soğuk hava daha az girebilsin diye. Kışları bu modu aktif hale getirebiliyoruz ama bunu kapattığımız zaman da Kapımız yine tam boy açılmaya devam ediyor. Şimdi burada manuel kontrol modülümüzün üzerinde bazı özelliklerimiz var. Burada dip switchlerimiz mevcut. dört farklı özelliği temsil ediyor. Bunlardan birincisi fotosel özelliği. Eğer kapınızda bir emniyet fotoseli varsa bu emniyet fotoselini aktif hale getiren bir özellik. Bunu açtığınızda ve emniyet fotoseliniz varsa önüne bir cisim geldiğinde emniyet fotosellerinin kapımız kapanmıyor. İkinci özelliğimiz kapımızın açık kalma süresi. Kapalıyken üç saniye, açıkken ise altı saniye kadar kapımız açık kalabiliyor. Üçüncü switch'imizi açtığınız ise kapının sıkışma algılaması aktif hale gelmiş oluyor. Şöyle gösterelim. Bunu buradan açtık. Bu arada şu an bu özelliği test edebilmemiz için bu emniyet fotoseli olan switch'i aşağı indirmemiz gerekiyor. Bu açıkken emniyet fotoselimiz takılı olmadığı için kapımız bir daha kapanmayacak açıldığında. O yüzden bunu devre dışı bıraktım. Kapıyı tekrar açıyorum. Bu şekilde sıkışma algılamayı devreye almış oluyor. Bu switch açıkken beş defa araya sıkışırsak eğer kapılar kendini açık konumda bırakıyor ve tekrar eski haline dönüştürebilmemiz için de elektriğini kesmemiz gerekiyor. Bu böyle bir güvenlik kısmı. Yani beş defa sıkışma algılarsa kapıyı açık tutmasını sağlıyor bu switch. Son olarak burada dördüncü switch'imiz var. Dördüncü switch'i açtığımızda ise normalde kapı manuel olarak açılabilecekken dördüncü switch açıkken kapı manuel olarak açılamıyor. Yukarıdaki motorumuz biz buradan bir kuvvet uyguladığımızda ters yönde kapıyı kapatmak için ayrı bir kuvvet uyguluyor. Yani dördüncü switch de aslında bunu yapmış oluyor. Tabii eğer elektronik kilit aksesuarınız varsa buna gerek kalmıyor. Elektronik kilidin ne olduğunu öğrenmek istiyorsanız da aksesuarlarla ilgili videomuza bakabilirsiniz. Son olarak buradaki ayarlardan da bahsetmek istiyorum. Burada Open Speed ve Close Speed isminde iki tane tuşumuz var. Bunlar böyle çevrilebilen tuşlar. Buradan kapının açılma ve kapanma hızlarını çevirerek ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi diyelim ki kurulumumuzu yanlış yaptık. Resetlememiz gerekiyor ya da kurulumu silmemiz gerekiyor. Bunun için cihazın elektriğini kesiyoruz. Işıklar tam söndükten sonra buradaki set düğmesine basılı tutarak cihazı çalıştırıyoruz. İki defa bip sesini duyduktan sonra artık kurulumumuz sıfırlanmış oluyor. Ayrıca şundan da bahsedelim. Mesela şu an kurulumu tekrar yapamayız çünkü kapılarımız açık. Kapı açıkken kurulum ters bir şekilde yapılmış oluyor. Yani yanlış yapılmış oluyor. Eğer kapının ters çalışmasını istiyorsanız kapı açıkken kurulum yapmanız gerekiyor. Normal kurulumu yapabilmek için kapının kapalı olması gerekiyor. Bu şekilde kilitli konum anahtarı olan fotoselli kapımızın da incelemesini birlikte gerçekleştirmiş olduk. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.